Bir yastıkta bir ömür nasıl sürülür? Nasıl mutlu bir aile birlikteliği kurulabilir? Bugün ele alacağımız iki konu başlığımız var birinci program için. İnsan nelerle imtihan olur? Evlilik ve önemi. İsterseniz insan nelerle imtihan olur? Bu konudan başlayalım bugün için.
İnsan birçok şeyle imtihan olur. Esasında hayatının her döneminde imtihanlarla dolu. İnsanın yaratılışıyla imtihanı başlamış oluyor. İlk insandan imtihan başlamış oluyor. Kıyamete kadar devam edecek. Rabbimiz çeşitli beyanlarıyla, çeşitli ayet-i kerimeleriyle biz insanı imtihan ettik. Malıyla, çocuğuyla, etrafıyla imtihan ettiğini ifade ediyor. En güzel surette yaratılan insan mutlaka bir kısım şeylerle imtihan olacak ki tasarruf edebilsin. İnsanlar, insanların kabiliyetleri imtihanlarla inkişaf eder. İnsanların çoğalması bütün canlılarda olduğu gibi eşe bağlı, eşlere bağlı, karşılıklı. Cenab-ı Hak bu eşleri birbirine ısınmaları için eş yaratmış. Birbirlerinin problemlerini, sıkıntılarını göğüsleme adına. Böyle olunca Rabbimiz de Tin suresinde biz insanı en güzel surette yarattık. Bu en güzel surette yaratılan insan başıboş bırakılmayacak mutlaka. Bu varlığın bir, bir kısım imtihanları olacak. Mesela Kur'an'da çaresiz biz sizi biraz korku, biraz açlık, biraz da mallarınızdan, canlardan, ürünlerden eksiltmek suretiyle imtihan edeceğiz. Müjdele o sabredenleri. Bakara suresinin yüz elli beşinci ayeti. Bir bakıyorsunuz insan yapmış olduğu işle imtihan olduğu gibi komşularıyla, arkadaşlarıyla, dostlarıyla, akrabalarıyla, anne babasıyla imtihan olduğu gibi yapmış olduğu işlerde de imtihan olmaktadır. Bir diğer ayeti kerimede de ve iyi biliniz ki mallarınız ve evlatlarınız birer imtihan aracından başka bir şey değildir. Allah katında büyük bir ecir vardır. Enfal suresinin yirmi sekizinci ayeti. Birkaç ayeti burada vurgulamak istiyorum imtihan olduğumuzu gösterme adına. Bir başka ayeti kerimede Ankebut suresinde bu da ikinci ayeti kerime. İnsanlar imtihandan geçirilmeden sadece iman ettik demeleriyle bırakılıverileceklerini mi sandılar? Demek ki biz her halimizde, her durumumuzda imtihandan geçiriliyoruz. Bir başka ayeti kerimede Mülk suresinin ikinci ayeti burada. O ki hanginizin daha güzel davranacağını sınamak için ölümü ve hayatı yaratmışızdır. O mutlak galiptir, o çok bağışlayıcıdır. En'am suresinin elli üçüncü ayetinde biz onların bir kısmını diğerleriyle imtihan ettik diyor. Esasında elmas ruhlu insanlarla kömür ruhlu insanların birbirlerinden ayrılması, birbirlerinden tefrik edilmesi ancak imtihanla mümkün olabilmektedir. İnsanın imtihan dediğimiz gibi ergenlik dönemiyle başlar. Ergenlik döneminden gençlik, olgunluk, ihtiyarlık ve ölümüne kadar devam eder. Bu imtihanlar bir sefer imtihan olduk, imtihan bitti değil. Hayatımızın her karesinde mutlaka imtihanlar var. Son nefesimizi verene kadar. Geçen bir arkadaşımız güzel bir şey ifade etti. Dedi ki bir sefer imtihan olsak o imtihanı atlattık. Tamam, bundan sonra imtihan olmayacağız diye bir şey yok dedi. Ondan dolayı dedi bizim son nefesimizi verene kadar istikametimizi muhafaza etmemiz lazım. Bu imtihanların da en büyüğü en fazla insanın sevdiği insanlarla olur. Biz kimi daha çok severiz? Ailemizi, çoluk çocuğumuzu daha çok severiz. Bu vesileyle de imtihanlar aileden olur. Aileden olan imtihan diğer imtihanlara benzemez. İçeriden olan imtihan en büyük imtihandır. Aile hayatını çok ciddi manada sağlam tutmak gerekmektedir. Bu aile mutluluğunu etkileyen çeşitli sebepler var. Bu sebepler üzerine zaman zaman durmaya çalışıyoruz, durmalıyız.
Evet, günümüz dünyasında beklendik, beklenmedik imtihanlarla karşı karşıya geliyoruz. Kazanma kuşağında kazanmak varken neden kaybedenlerden olalım diyorum buradan değerli dinleyicilerimize. Eşimizle imtihan olabiliyoruz. Mesai arkadaşımızla imtihan olabiliyoruz. Çocuğumuzla, kızımızla imtihan olabiliyoruz. Dolayısıyla imtihanın nerede, ne zaman bizi beklediğini bilmiyoruz. İmtihanla yüz yüze geldiğimizde de kazananlardan olmak dileğiyle hemen ben ikinci soruma geçmek istiyorum. Evlilik ve önemi. Şu anda birçok kitapta, birçok programda konuya dair konuşmalar yapılıyor, söylemlerde bulunuluyor. Bizim bu kitap kapsamında, bu program kapsamında dinleyicilerimize aktaracağımız çok daha değişik bilgiler var. Ben bunu daha önceki ön görüşmelerimizde de sizden duymuştum. Şimdi dinleyicilerimize dilerseniz paylaşalım.
Evlilik şundan önemli. İnsanlığa baktığımız zaman, insanın atasına baktığımız zaman yaratılınca yalnız canı sıkılmaya başladı. Farklı bir varlık olduğundan dolayı, insan olduğundan dolayı meleklerle beraber oturup kalkacak bir durum yok. Neticede bir arkadaş, hayat arkadaşına ihtiyaç vardı. Rabbimiz de bunu bildiğinden dolayı, bizi bizden daha iyi bildiğinden dolayı ona bir eş yarattı. Hatta kendi ifadelerinde, Kur'an'da bize rehberlik yapan kitabımız Kur'an-ı Kerim'de onun varlığını ve kudretinin delillerinden biri de kendilerine ısınmanız için size eşler yaratması, birbirinize karşı sevgi ve şefkat var etmesi, elbette bunda düşünen kimseler için ibretler var. Rum suresinin yirmi birinci ayeti kerimesi. Rabbimiz burada açık ve net bir şekilde ifade ediyor. Birbirimize ısınmamız, birbirimizin problemlerini çözmemiz, birbirimize psikolojik yönden, maddi manevi yönden destek vermemiz adına mutlaka bir eşe, bir hayat arkadaşına ihtiyacımız var. Evlenmek insanın fıtri hallerinden birisi. Evlenmeden insanın hayatını sürdürmesi mümkün değil. Neslin devamı mümkün değil. Rabbimiz her türlü bu nimetin içerisine de zevkini koymuş. Dünya zevki olarak da helal dairede zevkler koymuş. O zevkler evliliğin bir nevi tercih edilecek vesilelerinden birisi olur. Bundan dolayı büyüklerimizin, alimlerin meşhur sözleri var. Helaller keyfe kafidir, harama girmeye lüzum yoktur. Biz helal dairede hayatımızı sürdürmek mecburiyetindeyiz. Bu helal dairede bizim eşimizdir. Eşlerimizin kadir kıymetini hem gerek erkek gerek kadınlarımız eşler birbirlerinin kadir kıymetlerini çok iyi bilmek durumundalar. Kısacası hayatı yaşanır hale getirmemiz lazım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bize her şeyde rehberlik yaptığı gibi nurlu beyanlarında şöyle ifade ediyorlar. Nikah benim sünnetimdir, evleniniz, ben diğer ümmetlere karşı sizin çokluğunuzla övünürüm buyurmuştur. Buradaki çoklukla övünme meselesi kelle sayısından daha ziyade nitelikli insan olarak düşünmemiz lazım. Kur'an'ı ve sünneti özümsemiş, ruhuna yedirmiş ve onu da hayatına tatbik etmiş ümmetinden bahsediyor. Yoksa adı Ahmet, Mehmet, Ali, Veli olmuş, Ayşe, Fatma olmuş, çok önemli değil bunlar. Yaratılışına uygun yaşamıyorsa, fıtrata uygun, Kur'an ve sünnete uygun yaşamıyorsa Belki o ümmet Efendimiz Aleyhisselam'ın üzüntüsüne sebebiyet verebilecektir. Aile hayatının çok sağlam temeller üzerine kurulu olması lazım ki ailenin yetiştirmiş olduğu, anne babanın yetiştirmiş olduğu fertler, evlatlar güzel insanlar olsun, vatana, millete hayırlı birer evlat olsunlar.
Evet, yine önemli bir konu. Evlenmek haz ve zevk için midir?
Güzel bir soru. Evlenmek haz ve zevk için değildir. Her şeyden önemlisi. Evlenmek aile teşkili, milletin bekası ve devamı adına çok önemlidir. Milletler ailelerle ayakta bulunurlar. Aile demek esasında küçük bir devlet demektir. Devletleri oluşturan, milletleri oluşturan ailedir. Aileler sağlam temellere oturtulmuşsa o milletin, o devletin ebed müddet yaşaması Allah'ın izniyle mukadderdir. Aksi takdirde ailelerde bozulma varsa, o çekirdek devletçiklerde bozulma varsa o milletlerin ayakta kalması zordur. Günümüzde maalesef evlenecek kimseler genelde yüz güzelliğine, maddi imkanlara, imkanlarına bakarak hareket etmekteler. Bu da en büyük hatayı burada yapılmaktadır. Çünkü Kur'an'ın ve sünnetin emrettiği, Kur'an'ın ve sünnetin tavsiye ettiği bir evlilik dışına çıkılmış olur. İnsanlar genelde fiziki güzellik varsa, imkanlar varsa birbirlerine aşık olup bir bakıyorsun evleniyorlar. Fakat çok kısa zamanda da bu birliktelik sağlam temellere oturmadığından dolayı bozulabiliyor, Allah korusun. Evlenirken genelde geçmişte ailelerimiz, bizler görücü usulle evlenen insanlarız. Mutluyuz da, şikayetimiz yok. Neden böyle evlendik diye. Aile büyükleri genelde işe nezaret ederlerdi. İşin önünde tahkikat yaparlardı. Acaba evlenecek işte kızımıza alacağımız damat diyelim nasıl? Karakterli bir insan mı? İyi yetişmiş bir insan mı? Aile reisi olabilecek yapıda mı? Hem aile etrafıyla hem gencin kendisini tahkikat yaparak kızlarını verirlerdi. Kız babaları da aynı şekilde karşılıklı mutlaka bir araştırma olurdu. Fakat günümüzde teknolojinin gelişmesiyle gençlerin de biraz başına buyruk demeyelim ama biraz da fazla özgüvenleri diyelim biz artık gençlerimizi de kırmayalım. Özgüvenleri vesilesiyle bu ailelerin evlilik meselesinde devreye girmeleri ikinci plana itildi. Bu ikinci plana itilmesi ciddi manada problemlerin oluşmasına sebebiyet verdi. Kısa zamanda bir bakıyorsunuz ki ayrılmalar veya anlaşamama pozisyonlarına insanlar girebiliyorlar. İlk evliliklerde yapılacak şey başta Rabbimize sığınmak lazım. Rabbimizden istimdat, yardım beklemek lazım. Şeyin hayırlı olup olmayacağını Rabbimize arz edip dua etmek lazım. Ya Rabbi bu iş hayırlıysa, kızcağızla evlenmem veya erkekle evlenmem hayırlıysa Rabbim bunun bana nasip et diye dua ederek işin içerisine girilmesi lazım. Daha sonraki kısımlar istişareyle, araştırmayla işin içerisine girildiğinde görüyoruz ki ayrılmalar daha az. Daha az problemler daha asgari düzeyde oluyor. Diğer türlü bir bakıyorsunuz ki problemlerin işin içerisinden çıkılamıyor. Bugün mesela bizim Batı'ya bir özentimiz var. Batı'da insanlar şöyle müreffeh yaşıyorlar, Amerika'da şöyle, Avrupa'da böyle. Araştırmalara göre Amerika'da evlenenlerin yüzde altmış altı bir sene içerisinde boşanıyor.
Ülkemizde bu oranla ilgili bir şey var mı, bilgi var mı şu an için?
Net olarak bilemiyorum ama yüzde yirmi yüzde yirmi beş civarında diye hatırlıyorum. Eğer yanlış yönlendirmek istemiyorum.
Ve bu oran da her geçen gün artıyor diye söyleyebiliriz.
Aynen, maalesef yükseliyor. Bu oran insan duydukça tüyler ürperiyor ve bir sürü yetim kalan, mağdur olan daha doğrusu evlatlar, yavrular oluşuyor.
Olan çocuklarımız oluyor maalesef.
Olan çocuklarımız oluyor. Şimdi biz eğitimci olduğumuzdan dolayı okullara derse giriyoruz. Annesi ayrı, babası ayrı, çocuğun psikolojisi bozuk. Çocuktan hem topluma zarar oluyor bu sefer, hem çocuğun ailesine hem kendisine, her kesime bir zarar oluyor bunun maalesef. Bunu önlemenin yolu nedir? İyi tetkik edilmiş bir evlilik, iyi araştırılmış. Bir de birbirimizi kabullenmemiz lazım. Farklı kültürlerden geliyoruz. Bu farklı kültürler, kültürleri imtizac ettirmek yani çok kolay bir şey değil. Bu da neyle olur? İşte inanç. İnandığımız değerler bizim yüzde ellisidir işin. Ben öyle diyorum. Eğer bir insan inanıyorsa, Müslümansa, Allah ve Resulünü kabul ediyorsa herkesin elli puanı vardır. elli puanın üzerine koyacağımız birliktelik diyelim veya fikir birlikteliği ellinin üzerine koymamız lazım. altmış yetmiş olduğu zaman süper bir şey demek esasında. yüzde yüz zaten insanların aynı düşünmesi, aynı hareket etmesi mümkün değil. Çünkü kadın ve erkeğin fıtratları farklı olduğundan dolayı. Bir,
Hocam tam bu noktada bazı evli çiftlerimiz şunu düşünebilirler. Mutlu evlilik için, huzurlu evlilik için çok iyi araştırmak gerekiyor, çok iyi ölçüp biçmek gerekiyor dediniz diyecekler biraz önce.
evet.
Biz bu, bu dediklerinize harfiyen uyduk, uymaya çalıştık ama buna rağmen geçimsizlik oldu, buna rağmen ayrılık oldu. Bunu neye bağlayabiliriz?
Doğru. Zaman zaman böyle problemlerle karşılaşıyoruz. Hatta bir arkadaşım vardı benim. Teyzesinin kızıyla evli. Aile problemi yaşıyordu. Kültür aynı, inanç aynı, yakın akraba bunlar. Bunlar olabiliyor. Bunu da gene Kur'an'da ifade ediyor Rabbimiz. Böyle bir problem olduğu zaman diyor kızın tarafından bir kişi bir hakem, erkeğin tarafından bir hakem olacak ve karşılıklı insanları birbirini dinleyecek. Karı koca dinlenecek ve o hakemler karar verecek. Böyle bir durumda bunu yapmak lazım ama bizim maalesef günümüzde bilemiyorum aile büyükleri de tam bu meseleye uyamıyorlar. Bu emre daha doğrusu. Kızını ezdirmemek istiyor ya oğlunu ezdirmemek istiyor. Bir bakıyorsunuz ki işe ateşe körükle gitme pozisyonu olabiliyor insanların. Bunu çöz Rabbimiz her şeyin çözümünü Yüce Kitabında, Kur'an'da ifade etmiş. Yeter ki biz ona uymaya çalışalım. Bunu yapmadığımız için şu anda bu ciddi problemleri yaşıyoruz.
İnşallah buradan tüm evli çiftlerimize huzur, mutluluk, sağlık dilemiş olalım. Eşler birbirlerine her daim, her fırsatta dua ederlerse, ayrılmamak üzerine, hayatı birlikte sürdürme üzerine, bütün iyi günde kötü günde diye zaten başlangıçta bu söyleniyor. Ama nedense evlilik hayatı devam ederken kötü bir gün, çetin bir imtihanla yüz yüze gelindiğinde pes etmeler başlıyor, dökülmeler başlıyor. İnşallah daha bir dirayetli, daha bir çetin şartlarla, koşullarla mücadele noktasında her iki tarafın da daha azimli olmasında fayda var diye buradan acizane söylemek istiyorum.
Şunu da ifade etmiş olalım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam evliliğin hangi şartlarda evlilik olur veya kimlerle evlenirse bir insan daha mutlu olur? Efendimizin ifadesi üç şey için nikahlanır diyor. Malı, güzelliği ve dini için sen dindar olanı tercih et diyor. Bugün evliliklerde ben duyuyorum etrafımızdaki insanlarda, akrabalarımızdan. Birisiyle evlenecek, apartmanı var mı, arabası var mı, işi var mı vesaire. İmanı var mı, karakterli mi, ahlaklı mı, dindar mı, abdesti namazı var mı diye insanlar sormuyorlar. Sormayınca da bakıyorsunuz ki farklı problemler meydana geliyor.
Özellikle iletişim çağının çok hızlı olduğu şu günümüzde gençler biraz da kendileri hayat arkadaşı bulmaya çalışıyorlar. Böyle olunca o sanal alemdeki yazışmaların veya görüşmelerin gerçek olduğunu düşünebiliyorlar. Problemlerin bir kısmı da buradan kaynaklanıyor.
Ve genelde anneden babadan habersiz.
Özellikle de üniversite çevresinde, gerçi bu liselere kadar da inmiş durumda şu anda maalesef. Sosyal medya aracılığıyla sosyal medyayı kullanmak lazım vesaire falan, bunlara katılıyorum ama insanın hayatını etkileyecek çok önemli bir hususta mutlaka ana babanın rızası alınmalı ve büyüklerle mutlaka istişare edilmeli diye düşünüyorum. Anne babaya da burada çok ciddi görevler düşüyor. Anne baba bazen evlatlarına bu yönde iyi rehberlik yapamıyorlar. Arkadaş buldu, aşık oldu vesaire. Anne baba bunu, aa benim oğlan aşık oldu, benim kızın oğlan arkadaşı var diye. Maalesef etrafta böyle övgüyle de bahsedebiliyorlar. Bunu da değişik çevrelerden, insanlardan duyuyorum.
Kız arkadaşı olmayan genç kardeşlerimize de, erkek kardeşlerimize de bir eksiklik izafe ediyorlar.
Dedim ya, eğitimin içerisindeyiz. Bunlarla daha çok karşılaşıyoruz bu pozisyonlarla. Bir de evlenmek için evlenmemek gerekiyor. Böyle bir durum var. Gerçi şimdiki gençlerimiz biraz daha akıllı gençlerimiz de var. İşim yoksa diyor, aileyi geçindiremeyeceksem kesinlikle evlenmeyi ötelerim diyor. Saygı duymak lazım insanlara. Fakat insanın da ömrü çok hızlı bir şekilde geçiyor. Bunu da göz önünde alarak özellikle gençlikte aile yuvasını erken kuranlar biraz daha karlı oluyorlar. Onu biz geç evlenmiş birisi olarak olayın farkındayım.
Genelde zaten bu ifade edilir. Evlenirler, çocuklar olur. Keşke daha önce evlenmiş olsaydık. İşte çocuklarımız bizlerle beraber büyümüş olurlardı. Daha farklı olurdu ama bu yaşandıktan sonra söyleniyor. Yani en başta gençken evliliğe hazır kendini hissetmediği için belki hep öteliyor, öteliyor. Nasip kısmet meselesi diyor. kırk yaşına gelmiş, hala nasip kısmet. elli yaşına gelmiş, hala şu an işte nasipte olursa olur. Zaten dediğimiz gibi hayat son derece hızlı akıyor ve sınırlı. O yüzden her şeyi zamanında yapmak çok daha sağlıklıdır diye düşünüyorum.
Aynen katılıyorum ben de. Erkeklere tabii bu yönüyle aile huzurunu sağlama noktasında erkek kavvamdır. Hani Kur'an ifadesiyle kavvam olduğundan dolayı o görev ona verilmiş, erkeğe verilmiş. Burada bir feministlik erkek vesaire gibi düşünmeyelim, erkek hakimiyeti gibi. Fakat evin idaresi erkeğe verilmiş. Erkeğin ciddi manada evin birlikteliğini sağlaması lazım. Aile birlikteliğini sağlaması lazım. Etraftan gelebilecek harici müdahalelere, bu anne babalar olabilir. Yani oğlanın veya kızın anne babası olabilir, gelinin. Kesinlikle müsaade etmemesi lazım. Müsaade ettiği müddetçe, yani hariçten bir müdahale olduğu zaman ailede huzursuzlukların başladığını görüyoruz. Bu da dediğim gibi erkek erkeğe de burada, kadına da çok ciddi manada görevler düşmekte. Hariçten evet ailede problem olabilir, çalıştığımız yerde problem olabilir, işimizde, aşımızda vesairede. Fakat bu problemler kendi içerisinde çözülmeli diye düşünüp dışarıya her problemimizi çözülebilecek, içeride çözülebilecek problemlerimizi dışarıya açmamak lazım. Geçen bir şey okudum, güzel bir bilgi okudum. Şöyle diyor, İnsanlara siz problemlerinizi anlatırsınız, yüzde sekseni sizin problemlerinizi dinliyor gibi yapar, dinlerler fakat derler ki oh oldu, iyi oldu. yüzde yirmisi de siz hiç dinlemez diyor. Ondan dolayı problemlerinizi olur olmaz herkese açmayın. Problemleri arz edeceğiniz yerler büyüklerimiz olmalı, aile büyüklerimiz olmalı. Onu da böyle abartarak değil de hakikaten usulü usturubuna göre göstermek, anlatmak lazım.
Zaten sıkıntının, belanın en tehlikelisi, en şiddetlisi yüze gülerek gelineniymiş. Biz dost sanıyoruz, arkadaş sanıyoruz. Biraz önce ifade ettiğiniz gibi durumumuzu arz ediyoruz, halimizi arz ediyoruz, çözüm bekliyoruz. Ama içten içe sevinme, içten içe bu durumu hoş karşılama, iyi ki de oldu demeler sonradan kulağımıza geliyor ve üzülüyoruz. Demek ki dost sandığım insanlar meğerse ki <laughs> benim düşmanımmış.
Evet, şunu da toparlamış olalım bu bölümü. Sır var, hani ferdi ilgilendirir, sır var aileyi ilgilendirir, sır var toplumu ilgilendirir, sır var bütün milleti ilgilendirir. Aile sırlarımızı dışarıya arz etmememiz lazım. Aile sırlarımızı dışarıya arz ettiğimiz zaman, söylediğimiz zaman bu sırlar farklı yerlerden farklı şekilde ailemize yansıyabilir, eşimizi rencide edebilir. Bu vesileyle kendi problemlerimizi kendimiz çözmeliyiz diyorum.
Evet, bu bölümün sonunda bir sorumuz daha var. Onu da hemen hızlı bir şekilde dinleyicilerimizle paylaşmış olalım. Günümüz şartlarında evlenmenin önemi ve asr-ı saadette aile kavramı.
Günümüz şartlarında biraz değinmeye çalıştık. İmkanlar ölçüsünde fıkıh alimleri şöyle demişler. Eğer imkanı yoksa bir insanın evlenmemesi lazım veya evliliğini ötelemesi lazım. Ailesini geçindiremeyecek, muhtaç edecek eğer birisi ise buna mekruh demişler. Fakat günümüz şartlarında o kadar insanların ölçüleri değişti ki bu ölçüler değişince gençlerin belki evlenme ihtiyacı, fizyolojik olarak da evlenme ihtiyacı, helal dairede yaşama ihtiyacı kat be kat artmış durumdadır. İmkanlar daha çok dünyanın imkanları, dünyevi imkanlar, televizyonlarla, basın yayın yoluyla herkes bir şeylere ulaşabiliyor. Herkes aynı imkanları yaşamak istiyor. Böyle olunca mutsuzluk meydana geliyor gençler arasında. Şu yoksa olmaz, evlilik olmaz, şu yoksa evlilik olmaz. Bu sefer o imkanlara ulaşmak belirli bir süreç oluyor. O süreci yakalamak kadar da kolay bir şey değil. Şunu düşünmeli. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Fatıma'yı evlendirdiğinde, kızını evlendirdiğinde çeyizi neydi mesela? Düşündüğümüz zaman üç beş kapkacak bir yorgan bakıyorsunuz Hazreti Ali'ye veriyor. En ufak şartlarla, en küçük şartlarla biz mutlu olmasını bilmeliyiz. Açgözlü olmamalıyız. Bugün zaten en büyük problem açgözlü olmamızdan kaynaklanıyor. Mal istersen kanaat yeter. Bu prensiple hareket ettiğimiz zaman veya helaller keyfe kafidir, haramlara girmeye lüzum yok prensibiyle hareket ettiğimizde inanıyorum ki Rabbimiz herkesin rızkını verir. Evliliği ötelememek lazım diye düşünüyorum. Araştırdığı zaman bir insan araştırdı, çalıştı, gayret etti. Mutlaka Rabbimiz bütün varlıkların rızkını üstlenmektedir. Günümüz şartlarında da gençler evlenmeliler bana göre. Hatta erken evlenmeliler diye düşünüyorum.
Evet, asr-ı saadetten mutlu evlilik konusunda bir örnek şu anda verebilmemiz mümkün olsa dinleyicilerimiz açısından iyi olur.
Asr-ı Saadet'te mutlu bir evliliği Allah Resulü onun hanesinde görüyoruz biz. Her şeyle örnek olduğu gibi Efendimiz. Efendimizin eşlerinde de aynı şeyi görmüş oluyoruz. En zor şartlarda, en zor şartlarda belki üç gün, hani Hazreti Ayşe validemizin ifadesiyle üç gün diyor tencere kaynamaz. İki siyahla yemek yerdik. Neydi? Hurma, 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 hurma. Hurmayla, suyla ömürlerini geçirirlerdi. Fakat Allah Resulü'nden şunu istiyoruz, bunu istiyoruz dedikleri vaki olmamış. Olduğu da olmuş ama Allah Resulü gereken cevap verince, anlatınca, izah edince onlar hepsi Allah Resulüne tabi olmuşlar.
ve mutlu olmasını bilmişler. Esasında maddi imkanların insanları mutlu edeceğine dair garantimiz yok. Bunu şu anki hayatı yaşadığımız hayat içerisinde basında yayından takip ediyoruz. Çok zengin insanlar bakıyorsunuz, çok mutlu insanlar gibi gözüküyor. iki üç ay sonra da ayrılıyorlar. Sadece maddi imkanlar, maddi kazançlar insanların mutluluğu adına yetmiyor. Asr-ı Saadet'te belki aile vurgusunu yapacak olursak o dönemde de bir kısım problemler oluyor. O problemlerin çözümünde de dediğim gibi Allah Resulü'nün yol göstermesi, hakemlik yapması, sahabenin önünde gelen insanları hakemlik yapmışlar, aracı olmuşlar ve neticede problemler çözülmüş. Problem olmaz değil. Problem mutlaka olacaktır. İnsanız, beşeriz. Beşer olduğumuzdan dolayı. Hazreti Ömer Efendimiz'e birisi geliyor. Hazreti Ömer Efendimiz'e hanımını şikayet edecek. Varıyor kapıya, bakıyor ki içeriden bir gürültüler geliyor. Hanımıyla Hazreti Ömer arasında hanımı Hazreti Ömer'e bağırıyor, çağırıyor, bir şeyler konuşuyor demek ki yüksek sesle. Geriye dönüyor. Ömer'in de problem var Hazreti Ömer'in de. Giderken Hazreti Ömer fark ediyor ve çağırıyor. Ey falan diyor, nereye gidiyorsun? Ben sana bir mesele arz edecektim ama senin durumundan benden farklı değil. Ne oldu diyor. Hanımla ilgili bir problem vardı. Onu şikayet edecektim diyor size. Sizin hanımınız da diyor size bağırıyor, çağırıyor. Ömer Efendimiz diyor ki bu hanımım diyor benim harama girmeme engel oluyor diyor. Birincisi bu diyor. Benim çamaşırlarımı yıkıyor, yemeğimi yapıyor, çocuklarıma bakıyor. Böyle olunca ufak tefek aramızdaki kırgınlıklara büyütmemek lazım. Ben dersimi aldım, gidip ailesine beraber oluyorlar ve neticede o problemin de çözümüne katkı sağlamış oluyor Hazreti Ömer Efendimiz. Esasında Allah ve Resulü artı sahabe efendilerimiz ölçüleri çok güzel bir şekilde uygulamışlar ve bizlere de örnek olmuşlar. Tavsiye yapmaya çalışıyoruz mümkün mertebe. Onların o nurlu beyanları ve davranışları bize rehber olduğunda problemlerimiz çözülecek demektir.
Eğitimci yazar Cemalettin Yazıcı Beyefendi bugün bizi yine bu özel konularda aydınlatmış oldu. Kendisine teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Hayırlı günler diliyorum.
Bugünlük bizden bu kadar diyoruz. Yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.